Sayın seyirciler, A K P hükümetinin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı engelleme çabaları Türk milleti için yeni değil. Bundan tam doksan üç yıl önce Cumhuriyet'in ilanına dört yıl kala işbirlikçi İstanbul hükümeti de bağımsızlık mitinglerine yasak koymuştu ama Türk milletine engel olamamıştı.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları A K P hükümetinin yasaklarıyla karşılaştı. Ancak Türk milleti bu yasakları doksan üç yıl önce de görmüş ve Mustafa Kemal'in mitingler devam edecek komutuyla hız kesmemişti. bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş yıllarında gazeteci Ömer Sami Coşar tarafından çıkartılan İstiklal Harbi gazetesi adeta Kurtuluş Savaşı günlükleri görevini yerine getirmişti. Gazetenin milli mücadele yıllarıyla eş zamanlı olarak yayımladığı sayılardan yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihli sayısı İstanbul Hükümeti mitingleri yasakladı başlığıyla çıktı. Aynı gün Mustafa Kemal'in yayınladığı mitingler devam edecek talimatı da gazetede yer aldı. Gazetenin daha sonraki günlerde verdiği Kurtuluş Savaşı günlüklerinde miting haberleri hep birinci sayfada yer aldı. Fatih'te muhteşem bir miting yapıldı. Giresun ve Trabzon'da mitingler yapıldı. Üsküdar'da otuz bin kişi işgali lanetledi. yüz bin Türk vatanı kurtarmaya yemin etti. Sultanahmet mitinginde yüz bin kişi toplandı. İstiklal Harbi'nin hazırlık günlerinde halk işte böyle yasak dinlemedi. Üstelik mitinglerle de yetinmedi, işgal kuvvetlerini vatan topraklarından temizleyip tam dört yıl sonra da Cumhuriyeti ilan etti.